Yanımda öğün taşımak için birkaç alışveriş yaptım. Neyi neden aldım gelin anlatıyorum.
İlk olarak şöyle çelik bölmeli bir yemek kabımız var.
Bu kabı o kadar aradım ki.
Japon içerik üreticilerinde sürekli görüyordum ve çok beğeniyordum ama tabii sırf bunun için almadım.
Ama gıdayla teması uygun olması için
Cam ve çelik öncelikli seçeneklerimdi. Ofisi de yanımda taşıdığımdan elimde çok ağır şeyler olsun istemedim. Daha hafif olduğu için çelik tercih ettim.
dedim.
Bölmesini bu şekilde istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bu da alırken sevdiğim bir özelliğiydi.
Sızdı.
Sızdırmaz olduğu iddia ediliyordu. Hemen deneyelim.
Tek bir damla bile akmadı ve sızdırmadı, güzel.
Bu kabın birebir aynısı birçok farklı markada var. Ama birçoğunun üzerinde gerçekten çelik olduğuna dair ibare yer almıyor. Bu kadar uzun süre aramamın sebebi de buydu.
Olmuyor.
Bu kabın üzerinde paslanmaz çelik olduğu yazıyor.
Bu.
Yoğurdumun, yoğurtlu kaselerimin sıcaklamasına gerçekten dayanamıyorum. Yazın bunları da kullanmak, kışın da çorbaları, yemekleri taşımak için ufak bir yemek termosu aldım. üç yüz elli beş milimlik olanı ve dört saate kadar ısı koruması vaat ediyor.
Genelde ara öğün için ve termal çantayla birlikte taşıyacağımdan bu hacim ve ısı koruması benim için şimdilik yeterli.
Ana öğün taşıyacağım ve daha uzun süre ısı koruması istiyorum diyorsanız daha büyük boylarını tercih edebilirsiniz. Bu Stanley termoslarda hacim büyüdükçe ısı koruması da değişiyor. Mutlaka dikkat edin.
Şöyle de ufak bir cam kavanozumuz var.
Boyu
Küçük, o nedenle çok ağırlık yapmaz. Salata sosu gibi sıvılar veya ufak top şeklinde ara öğünlerimi taşımak için kullanmayı düşünüyorum. Sızdırmaz özellikle ve hava almayan kaplardan görüntüsü de bence çok şık.
görün.
Son olarak termal çanta. Daha önce hiç kullanmadım ve bunu da almadan önce çok araştırdım. Diğer almak istediklerimde istediğim renklerde stok kalmamıştı. Ben de denemek için Amazon'dan bunu aldım.
Renk.
Rengini, sadeliğini ve önünde şöyle küçük bir şeyler atabileceğim bir cebi olmasını da çok beğendim. İç hacmi de oldukça geniş.
İç.
Bakalım yalıtımı, koruması nasıl, kullandıkça sizi güncellerim.